Kardeşlerim, bir son derdimiz olması gerekiyor. Kuru kuruya bir dert mi? Hayır. Kuru kuruya bir dert değil. Pratik işler yaptıran bir dert olması lazım bu. Son nefes, final derdi. Bir hadisi şerifi asla ve kat'a unutmayacağımız bir uyarı olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den dinleyelim. Enes isimli sahabi radıyallahu anh diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah bir kulunun iyiliğini isterse onu kullanır. Kulun iyiliğini isterse Allah, Allah o kulu kullanır. Sahabe demişler ki, bu kullanmak kelimesini anlayamadık ya Resulallah. Ne demek kullanır? Ne demek Allah bir kulun iyiliğini isterse onu kullanır? Ne demek demişler. Şimdi bu cevabı emekli olduğu için kahvede rahat rahat oturup ömür tüketen, yetmiş yaşına gelmiş hala televizyonun önünde vakit tüketen, hala eğri büğrü işlerle oyalanan, emekli olduğu halde, yaşlandığı halde, bir sürü hastalığa rağmen eceli öbür milletin hakkı bize gelmez. Biz, biz, bizle ilgisi yok, ben doktora gidiyorum zanneden herkes duymalı. Ben de, hoca da, talebe de, cemaat de, herkes duymalı. Buyurmuş ki sallallahu aleyhi ve sellem, neye buyuruyor? Allah bir kulu iyilik olarak murad eder. İyilik isterse o kulu için onu kullanır. Ne demek kullanır ya Resulallah sorusuna cevap veriyor. Ölmeden önce onu iyi işler yapacağı hale getirir. Gençken yapmadığı işleri yaptırır ona. Namaz, Kur'an, hayır, ihtiyar, kahvede oturacak yerde köyün gençlerine namaz öğretmeye gider. Camiyi süpürür. Kedileri besler. O da bir iyi çeşit çünkü. Bu hadis elli senedir sen bu şehirde Allah'ın razı olacağı işlerle meşgul değildin. seksen yaşını geçtin, hala Allah'ın razı olduğu işlerle meşgul değilsin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kullanır kulunu Allah. Onun için iyi bir son istiyorsa. Ey Müslüman, seni Allah niye kullanmıyor? Niye kullanmıyor? Bu hadisi şerif var ya, Peygamber Efendimizin Allah o kulu kullanır sözü. Kardeşlerim, çıldıran çıldırsın, çatlayan çatlasın. Ben öldükten sonra çocuklarımın toplanıp evimde bağıra çağıra ilahiler, hatimler vesaireler, kelime-i tevhidler okutmasından milyarlarca kere daha garantidir cennet açısından. Ben öleceğim de birilerine para verecekler de onlar da gelip bol bol ilahi okuyacaklar. Nedir la bu ilahi? Okusan ne olur, okumasan ne olur? Yalandan birbirimize ey adamdı la, evliyadandı diyerek kimi kandıracağız biz? Ama Allah elli senelik, altmış senelik gidişatına bakarak senin Bu kul çok temiz yürek taşıyor ama beceremiyor bir türlü diyor. Bakıyorsun yetmiş beş yaşında Kur'an öğrenmeye gidiyor camiye. Bak Allah kullandı işte kulunu. Alıp camiye getirdi. Niye? O kul bir yerde Kur'an dinlerken, ya bir gün ben de böyle bir Kur'an okur muydum ya? Bu ne güzel Kur'an, Allah'ın kitabı, ben niye mahrumum bundan diye bir içlendi. O içlenince Allah'ın hoşuna gitti bu. Öbür gün git şu camiden bir Kur'an öğren dedi. Gitti orada bir hocadan Kur'an öğrendi. Hatim bitireceği zaman da öldü gitti. Hüsnü hatime denen şey. Finaline bak adamın. altmış sene yetmiş sene el tutmadığı Kur'an'ın talebesi olarak öldü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Bir insan ilim yoluna girdi mi ki Kur'an en büyük ilim, onun sonu cennettir. O öldü mü cennete gider buyuruyor. Ya benim gözlerim görmüyor, göz numaram büyüdü, tansiyon var, şeker var, biber var, tuz var. Neyin varsa varla okumaya çalış işte. E bir aydır okuyamadım, daha iyi. Talebelik bitmiyor, o pozisyonda öl git Allah'a. Kullanıyor seni Allah, kaçırma bu fırsatı. Kadın için, erkek için, herkes için. Biz emekliyik, bizden geçti. O nerede o gençlerin işi onlar diyen, Allah'ın kapısından postalanmış gibi duruyor. Niye senden geçti? Ölüm geçmedi senden henüz ama. Senin üstünden ölüm geçmedikçe hiçbir şey geçmez senden. E dilim dönmüyor. Dudağını hareket etsin. Okur gibi yap. Al Kur'an-ı Kerim sayfalarına bak, okumuş gibi çevir. Okuyor gibi çevir. Bunda Allah ecir yazsın sana. Abdestini al, abdestsiz tutma Mustafa. Abdestini al. üç yüz dört yüz sayfasını çevir her gün. Ya ne yapıyor bu adam? Musaf sayfası çeviriyor. Kabe'ye, ananın babanın yüzüne ve Musaf'a bakmak ibadettir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Okuma bilmiyorsun ama Allah'ın kitabını seyret ya. Bir film seyrediyorsun o yaşta. Film, filme seyredince yaşıyor. Kur'an'ı seyret. Final çok önemli kardeşlerim. Final yaklaştıkça heyecanımız artması ve Allah'a yaklaşmamız gerekirken salarsak kendimizi bu tuzağa çok kötü yakalanırız. Bu kıvılcım var ya, ormanları yakan budur. Yemeğimizi pişiren de budur. Kıvılcım. Ocağı bir kıvılcım tutuşturuyor. O da sana yemek pişiriyor.